Ben de sen beni kötü bilirsin.
Seni rezil ederim.
Bak Ata, dedim ki kalın bu gece dedim. Atakan dedi ki ya geç gitmişiz ha kalmışsın ne fark eder. Annem de yani dedi. Yani bu ne demek?
E doğru söylüyor. Bir daha sabahtan yatak, yorgan, yastık
Kalmayın gitsin.
Ay onu ne yatıp
dökülecek.
Al işte bak yatıya kalın diyorum böyle diyor.
yorgan sırtıyor mu? Kendi bile bilmişim.
E kalkın geçin gidin o zaman ne diyeyim ha?
Tamam az daha oturak gideceğim.
Tamam. Ha hadi gidin temizlik yapacağım ben.
E haftaya da cuma gününden gelin kalkıyor.
Tamam. Ha, tamam peki.
Abi kalsak zaten temizlik yapamayacaksın.
Yo niye yapamayız? Siz şimdi gidin terasa oturun ben buraya beş dakika terasa otururum.
E tamam sen beş dakika dedin bir saat iki saat sürer.
Hayır, yarın zaten evdesin. Yarın silersin.
Ha ben pazarımı temizliğe harcayacağım. Ütü var yarın.
E ne var? Bak ben bulaşık...
Zaten.
<laughs> Ha, daha fazla etkinliğim var.
Hadi. Bulaşıkları toplamışım ben.
Sağ ol aşkım. Çöpünü suyup lavaboya dizmiş.
Tamam sen de yıkayacaksın.
Toplamışsın, yıkamamışsın ama.
Ama
Yıkayaydın.
Ay, olur mu? Lütfen.
ulan ben yıkarsam kırarım diye.
Ha, aynen. Sakın yirmi dört parça yemek takımı bir buçuk senedir gözüm gibi bakıyorum.
İşte o yüzden ana temizler.
Lütfen. Ay annem misafir istemiyor evine. Ye ye ye.
Ben de sen.
Dedim ki yengem dedim kalsınlar sabah kahvaltıyı da yaparız dedim. Annem dedi ki sen de yaparız dedim ki akşam yemeğini ben de yediler.
Ee,
Sabah kahvaltıyı da sen misafir bereket getir. Ben payımı aldım. Sen de sabah payını al. Ne olmuş?
buraya gelmişler.
He ye ye.
Burada kahvaltı.
E benim anneannem olsaydı sarmazdı bacısını. He ye ye ye. Annem diyor ki gece gitsinler. He ye ye.
E ben?
Ne?
El kızı beni kapıda mı koydun?
Seni sarmıyor.
Aa, teyzesini acımayan sana mı acır? Ey gidi kızım.
Sen acımıyorsun sen sen.
He, indim bahçeye de yakamadım kandili.
Bir kere verdim diyor. Bak görüyor musun? Diyor ki akşam yemeği ben verdim diyor.
E, kimseye diyemedim ben bu derdimi.
O yediğimiz akşam yemeği miydi?
Evet öyleymiş, sabah yok.
Bu akşam.
Nasıl bir akşam yemeğiydi lan?
Niye? Köpek evde o kadar çeşit mi yiyorsun akşam yemeği?
Benim bildiğim akşam yemeği bir çorba olur, bir yemek olur.
Amerikan salatası vardı, mayonezi suluydu anne.
Aa çorba.
Ye ye ye. Bak halam ağzını açamıyor karıya.
Bak halam akşam yemeği de yemek istiyormuş.
Bak üzüntüsünden içine oturdu.
Tam
Selma halama da kal dedim, hemen kalalım dedi zaten, hiç hayır demedi.
Kadir, Kadir. Halam akşam yemeğini de istiyormuş.
O da kapı olsun yeter ki. Dünder.
Ne oldu? Arkadaşlar bak dışarısı sıkıyor.